Frekansatörden merhaba. İnanç. Bir düşünceye gönülden bağlı bulunma. Birine duyulan güven, inanma duygusu. İnanılan şey, görüş, öğreti. Tanrı'ya, bir dine inanma, akide, iman, itikat. Öyle ki dinsel perspektifte ateizm savunucularının bile savundukları görüşü şu şekilde betimlediklerini görüyoruz. Ben nokta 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 olmadığına inanıyorum. Yani inançlarını bize bu şekilde yorumluyorlar. İnançsız bir insan vuku bulmamıştır. Mümkün olan ise inancını yorumlamada sorun yaşadığıdır da diyebiliriz. İnsanoğlu bilir. Yani masanın varlığını ya da aslanın ceylanı avlayacağını bilir. Kendi ismini ya da babasının soy ismini bilir. Lakin inanç bilinen değil, varlığının kanıtlanamamış, bu sebeple doldurulması gereken boşlukların belirli çerçevelerle havada kalmaması ve daha sağlam temellere oturtulması için vardır. İnanç meselesi her insan için kişiye özel olmalıdır. Belirli kalıplara dayatılmış inanç sistemleri çökmeye mahkumdur. Hazreti Ahmet, Mahmud, Muhammed, Mustafa şu şekilde bunu bize açıklamış. Oku. Yani kulaktan duymalarla, başkalarının dayatmalarına boyun eğme. Kendin oku ve kendi inanç sistemini kendin yarat. Mesela 100 farklı kişiden kendilerine özgü oturma gereci bir koltuk tasarlamaları istense, her bir koltuğun tasarımı kendine özgü olacaktır ve neredeyse hiçbiri birbirinin tamamen aynısı olmayacaktır. Bunu daha komplike bir nesne ile istesek, farklılıklar öyle bir hal alacaktır ki, mesela bir apartman tasarısı istesek, 100 apartmanın da bambaşka olacağından emin olabiliriz. Kısaca René Descartes, Je pense donc je suis. Düşünüyorum, öyleyse varım derken ya da uzun uzadıya Buda. Herhangi bir şey yalnızca öyle duyduğunuz için öyle olmak zorunda değil. Duyduğunuz şeylere ne kadar çok kişi inanıyor olursa olsun körü körüne inanmayın. Dini kitaplarda yazdığı için, deneyimli insanlar söylediği için ya da gelenekleriniz bunu gerektirdiği için inanmayın. Gözlem ve analiz yapın. Düşündüğünüz şeyin sebeplerini araştırın ve olası sonuçlarıyla ilgili çıkarımlarda bulunun. Deneyimleyin ve kendi deneyimlerinizle öğrenin derken tam da bundan bahsediyorlardı. İnanç hayatımızdaki boşlukları doldurandır. Buda inanç sistemlerinin önemini şu şekilde yorumlar. Şüphe kadar zihni kemiren başka bir alışkanlık yoktur. Şüphe insanları ayrıştırır. Arkadaşların ve en büyük aşkların ölümüne sebep olan zehir şüphedir.
Varlığın nedenini arayışımızdaki şüphelerimizi ancak inanç sistemiyle doldurabiliriz. O yüzden insan inanç ve gelişimi için en önemli rolü yine inanç sistemleri oynamıştır. Placebo etkisini bilirsiniz. Aslında bir şekeri verip başının ağrısını geçirecek kuvvetli bir ilaçtır diyerek kullanmasını sağladığımız kişinin baş ağrısı gerçekten geçecektir. Çünkü buna inanmıştır. Yapılacak olan en büyük hata kendisinden başka inanç sistemlerini yaşayanları hor görmek ve ötekileştirmek olacaktır. Bu hataya düşmeyen yol göstericiler peygamber sıfatlarını kazanabilmişlerdir. Tüm peygamberler kendisinden öncekilerin varlığına ve Allah'ın elçisi olduğuna inandıklarını fakat toplumun yoldan çıktığı için kendilerinin geldiğini belirtmiştir. Yani doğru olan kendi inanç sistemini oluştururken diğer tüm inanç sistemlerine karşı saygı duymak ve anlamaya çalışmak olmalıdır. Tüm hayatımız boyunca kendi inanç sistemimizi oluşturup yaşarken geliştirmeye de açık olmalıyız. Öyleyse inanç sistemlerinin en önemli sorusunun cevabına gelirsek, ölümden sonraki hayat için şunu söyleyebilirim. Bilimsel olarak biliyoruz ki enerji yok olamaz, ancak şekil değiştirebilir. Ve bulunduğumuz vücuttan ayrıldığımız anda enerjisel boyutta var olmaya devam ederken enerji frekansımızı programlayacak olan tek şey vücuttan ayrılış anındaki hissel inançlarımızdan başkası olmayacaktır. Bunu Hazreti Muhammed şu şekilde yorumlamıştır. Ölüm anında veya son nefesinde kelime-i şehadet getirirsen cennet kapıları sana açılacaktır. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.